Aa, Bulut neredesin anneciğim? Arkadaşlar bakar mısınız? Oyun evinin bahçesine T-Rex girmiş.
Ho ho ho! Herkesi yemeye geldim.
Aa, Bulut, T-Rex gelmiş, hepinizi yiyecekmiş.
Ho ho ho! Herkes uyuyor Nesliş. Ben de hepsini yiyeceğim.
Abi kapıyı kilitledim.
Ay kapıyı kilitledin mi Bulut? Pencereden çık hemen, arkadaşlarını at pencereden dışarı.
Evet.
Çabuk, T-Rex geliyor.
Hayır.
Ha ha ha! Geliyorum işte. Şimdi gireceğim içeri.
Ay Nesliş, ben arabada kaldım, gidiyorum. Ay tamam Niloya sen git git. Sen böyle çadıra doğru git. Ben de diğerlerini alıp geleceğim. Kuzey, Bulut çabuk. Ay çıkart arkadaşlarını. Çabuk çabuk çabuk.
Abi direkt hapslendim.
Ay evet anneciğim hemen. Çıkar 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 hepsini çıkar.
Vay. Hayır buradan girmeyeceğim.
Ay oradan girme, pencereden çık. Çık atla pencereden anneciğim.
Atlayacağım.
Ay arkadaşlar ya bakar mısınız? Siz T-Rex'e.
İşte şimdi giriyorum kapıdan içeri. Ho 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 ho!
Ay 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 arkadaşlar. T-Rex evin içine girdi. Bulut topla arkadaşlarını. Ay ay çocuklar. Çadıra çabuk. Çabuk çadıra, Niloya gelmiş bile. Çabuk anneciğim. Çevir çevir çevir. Ay aç kapısını. Kapısını aç çabuk.
Ay Bulut sakın beni unutma.
Ben de geldim Bulut. Ay al anneciğim onların hepsini. Çabuk eşeği, T-Rex'i. Ay ayı, bonbon, fil. Hepsini aldım. Al anneciğim al çabuk.
Açtım.
Ben açtım. Getiriyorum, sen koy. Ay arkadaşlar kutup ayısı. Ondan sonra T-Rex burada.
Bitti.
Kim? Aa, Pepe sen buraya mı saklandın?
Evet, ben de buraya saklandım. Kaydırağa çıktım. Şimdi de kayıyorum.
Bulut al çabuk onu. Ay başka kim kaldı? Kuzucuk. Kuzucukla yeşil inek. Ay bir de ördekçik kalmış arkadaşlar. Paris sen de gel. Al anneciğim hepsini. Kapat kapat kapat. Ördekçik.
Ölecek.
Ördekçik dışarıda kaldı Bulut. Al ördekçiyi.
Ay ay.
Gel buraya Paris. Al Paris'i de.
Hayır. O dinozorlar.
Hayır hayır savaşmasın.
Dinozorlar.
Waffle savaşacak dinozorlarla. Kapat kapat. Ay arkadaşlar Paris'e koydum.
Var savaşı var ki.
Paris'le savaşsın. Waffle. Waffle nerede?
Okul girmez. Bir tane de köpek var.
Ha içeride köpek var. Tamam canım, Waffle T-Rex'e savaşsın. Waffle nerede?
Ne yaptık biz?
Bulut. Waffle. Aa Paris. Waffle nerede?
Bakayım.
Bak anneciğim salona mı gitmiş?
Aa.
Waffle. Aa ne yapıyorsun burada?
Yapıyor musun?
Anneciğim, Waffle'ın bir şeyi mi var?
Yok, sütleri var.
Ya. Aa, biraz göbeğimi okşa Bulut. Çok seviyorum, gıdıklanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ay ya.
Kavga çıktı.
Karnım acıktı.
Hayır, kavga çıktı.
Ay kavga çıktı arkadaşlar. Waffle'la Paris şu an kendilerini sevdirmeye çalışıyorlar. Ay Waffle gel buraya. Paris sen de çabuk. T-Rex'le savaşacağız. Bulut hazır mısın? Hemen çadırın içine gir.
Evet.
Waffle ve Paris geliyor. Gelin kızlar buraya. Gel Waffle, Paris geçin içeri. Ay T-Rex geliyor arkadaşlar. Waffle, Paris şimdi ne yapıyoruz?
T-Rex'i.
Savaşıyoruz. Bulut'a yardım ediyorsunuz kızlar. Çabuk yardıma. Hemen. Ay anneciğim ya. Waffle ve Paris'e gerek kalmadı. Sen T-Rex'i yendin.
Tamam Bulut, yeter artık. Yemeyeceğim sizi, söz veriyorum. Özür diliyorum sizden.
Şaka mı ettim cidden?
Sadece arkadaş olmak istedim. Çok yalnızdım.
Anneciğim.
O zaman çadıra girdi şimdi.
Evet yazık. Hayır Bulut, hayır.
Aa.
Ay T-Rex çadıra girdi. Anneciğim Niloya korktu. Niloya arkadaşız artık T-Rex'le. Korkmayın.
Gir.
Ay giremiyor anneciğim çok. Ay. O zaman arkadaşlarını çıkar çadırdan. Gel hepsinden özür dileyecek T-Rex. Getir anneciğim.
Ben hepsinden özür dileyeceğim.
Buradan özür dile.
Pepe, Niloya, T-Rex, Pikachu, Süper Mario Örümcek Adam, Eşek, Ördek ve diğerleri. Hepinizden özür dilerim yemeye çalıştığım için. Karnım çok açtı ve çok yalnızdım.
Bu da değil, iyice kokusunu almadın mı?
Ay ben de bu koku ne diyorum. Şimdi bayıldım açlıktan.
Anneciğim T-Rex'i yedirelim hemen. Getir hepsini getir.
Aa, bayıldı bayıldı.
Ay bayıldı T-Rex ya. Ay T-Rex ye. Ay arkadaşlar T-Rex kıtlıktan çıkmış gibi yiyor.
Büyüdü oğlum.
Aa büyüdü. T-Rex büyüdü arkadaşlar. Kanatları çıktı Bulut.
Uy, uçuyor.
Uçuyor artık. Yemek yemesi gerekiyormuş. Artık uçan bir T-Rex o arkadaşlar. Ay televizyona vurdu. Ay Bulut kaldır anneciğim onu yerden.
Aa, yardım et. Yardım et.
Ay yardım et sen ona, yardım et Bulut. Aa ne yapalım biliyor musun?
Vay eski maymunum. Bu eski maymunum bak şeyleri çıkarttım ben.
E ne? Aa neden?
Neden öyle bir şey yaptın anneciğim?
Ben bunu kırmadım gerçekten.
Arkadaşlar şimdi kepçeler sahaya çıkıyor. Hadi bakalım kepçeler geliyor şimdi. Gönder kepçeleri gelsin Bulut.
Oh.
Gönder anneciğim kepçeleri.
Güzel.
Hadi. Kepçeler geliyor şimdi.
Dan da dan dan.
Ay sarı kamyon da geliyor. Wow. Kepçeler. Turuncu kepçe, sarı kepçe.
Sarı kepçe gelemez.
Neden? Gel.
Çünkü kırık.
Hayır canım, gelebilir. Tekerleri hala sağlam.
Bak. Kırık.
O yeşil, onu da getir. Turuncuyu da getir anneciğim, onu da getir. Getir, getir, getir. Arkadaşlar sarı kamyon, sarı kepçe, turuncu kepçe, yeşil kepçe. Hepsini dizdik. Bulut, bunlar ne yapacaklar şimdi?
Kumla oynayacağız.
Kuma mı oynayacağız? Yok canım, daha neler.
Kumla oynayacağız.
Bence bunlar ne yapsınlar biliyor musun?
Kumla oynayacağız.
T-Rex'ten yiyecekleri kaçırsınlar. T-Rex bütün yiyecekleri yiyor çünkü.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi Bulut yiyecekleri kepçeye ve kamyona dolduracak. Sonra hepsi nereye gidecek? Çadıra gidecek. Çünkü çadırdakiler çok acıkmışlar. Hepimiz çok acıktık. Ay ama T-Rex ya, sen yedin yedin doymadın. Senden kaçırıyorlar zaten. Senin karnın doydu artık, yeter.
Anne dökecek buraya.
Nereye dökecek annem?
Buraya.
Neden?
Dön.
Çadıra döksün bari.
Aa, şuraya dökecek.
Ne onun içine? Ay arkadaşlar kamyon çadıra kadar getirdi. Şimdi yiyecekleri boşaltıyoruz. İşte bu. Boşalttık. Bulut.
Hav hav hav.
Nasıl yani?
İçinde bir şey var.
Ne var içinde?
Köpek.
Ay o ses de ne? O ne köpeği anneciğim? Niloya'nın köpeği. Arkadaşlar Niloya küçücük bir köpek bulmuş. Göster anneciğim. Çıkart Niloya'yı. O da onu arıyordu. Ay Niloya bak ne bulduk. Ay Nesliş köpeğimi bulmuşsunuz. Ben de bütün gün onu aradım. Ay Niloya ya, sen bunun için mi üzülmüştün?
Bu ne?
Buldu köpekçiğini. Hem de Bulut buldu. Bulut nerede köpekçik?
Yağmur yağsın mı? Dökeyim mi?
Hadi dök dök dök. Arkadaşlar.
Köpüş bile içeride.
Ne köpüş içinde. Aa, nerede köpüş? Köpüş nerede arkadaşlar? Köpeği görenler bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmasın. Bulut, köpüş nerede? Bulut köpüşü istiyorum ben. Artık onu istiyorum. Ay Niloya ismini ne koydun onun?
Onun ismi Toko. Toko mu? Toko ne ya? Toko çok güzel bir isim. Tamam canım, sen sevip koyduysan yapacak bir şey yok. Değil mi anneciğim?
Aa bu güçlü taşıdı.
Abi avcuma koyar mısın anneciğim? Niloya'nın köpeğini gösterelim. İşte arkadaşlar, Niloya'nın köpeği Toko.
Anne bak bunu taşıyor.
Toko çok güçlü ve çok hızlı. Arkadaşlar Toko çadırı taşıyor. Nasıl taşıyor anneciğim? Ay Niloya çadırın altında kaldı. Bulut yardım et. Kafası çadırın altında. Yardım et anneciğim. Ay Niloya gel buraya. Otur şöyle sen şunun içine. Ay ne işin var senin orada?
Anne kum canavarı nereye gidiyor?
Aa, kum canavarı nereye gidiyor? Bulut?
İçeri gidiyor.
Hayır anneciğim. T-Rex burada. Niloya burada. Yiyecekler burada. Kum canavarı nereye gidiyorsun sen?
Anne kum oynamak istiyor.
Kumla mı oynayacaklar?
Kum oynamak istiyorum.
Arkadaşlar bizler şimdi kum oyununa doğru yola çıkıyoruz. Sizler bu videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.